Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında burma kadayıf tarifi vereceğim. Daha önce tavada yapmıştım, çok beğenildi. Çok fazla yorum aldım. Fırında yaparsak nasıl olur diye yaptım. Efsane oldu, mutlaka deneyin. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle şerbetin yapımıyla başlıyorum. 5 su bardağı toz şekerimi tencereme aldım. 5 su bardağı suyumu ekliyorum ve sürekli karıştırarak şekerimin tamamen erimesini sağlıyorum. Çeyrek limonu da içine sıkıp kabuğuyla beraber içerisine atıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 17-18 dakika kaynatıyorum. Şöyle üzeri köpük köpük olması gerekiyor ve kaşıkla akıttığınız zaman son damlaları ağır ağır geliyorsa şerbetiniz oluşmuştur. Hafif rengi de sarıya dönüyor ve şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Kadayıfımızı şöyle ince uzun şeritler halinde olanları tercih ediyoruz. Yani burmalık kadayıf oluyor bunlar. Marketlerde de satılıyor arkadaşlar. 200 gramını ayırıyorum. Ve küçük küçük bıçakla doğrayıp kavuracağım yağsız tavada. Dilerseniz aynı şekilde kavrulmuşları da satılıyor. Onlardan da alabilirsiniz. Ben göstermek için size kendim kavurdum. Yağsız bir şekilde tavada tamamen pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. İsterseniz aynı şekilde fırınlayabilirsiniz de fırında da kavurabilirsiniz. Ve kadayıflarım iyicene kavruldu, hazır. İçerisine ben ceviz ve fıstık kullandım. Dilediğiniz kuru yemişi kullanabilirsiniz. Şöyle biraz iri olursa daha iyi olur. İçinden dökülmez. Fıstığı da tane bir şekilde kullandım. Doğrayarak da kullanabilirsiniz. Biraz da doğranmış kullandım. Hazır borcamın altını oda sıcaklığında olan tereyağımı bol bol sürüyorum. Ve arkadaşlar eğer kadayıfınız kuruduysa mutlaka tencerenizin altına çok az su koyun. Üzerine bir süzgeç buharda yumuşatabilirsiniz. Bu şekilde koyuyorum ve elimle dokunarak hissederek anlıyorum. Çok fazla bekletmeyin. Hemen kadayıf çok hassas, hamurlaşabiliyor. Yumuşadığı zaman hemen alabilirsiniz. Bu şekilde çok daha kolay sarılıyor, yani buruluyor.
Kadayıfımı da yumuşattım. Tezgahımın üzerine aldım. Parmağımla ölçüyorum. Eni 4 parmak kadar. Ve içine bol bol harcından koyuyorum. Şu içerisine koyduğum kavrulmuş kadayıf o kadar güzel bir lezzet verdi ki arkadaşlar, mutlaka deneyin. Mükemmel bir şey oldu. Şöyle elimle tutuyorum ve sıkıca buruyorum. Kadayıfım buharda yumuşadığı için çok güzel buruluyor. Ve borcamıma yerleştiriyorum. Önüne de açılmaması için bariyer olarak 3 çay bardağı koydum. Dilerseniz başka bir şeyle de bariyer oluşturabilirsiniz. Eğer bütün püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten çok güzel bir kadayıf yapmış olursunuz. Malzemeler çok geliyorsa, büyük geliyorsa borcamı, küçük borcamda da malzemeleri yarıya indirerek yapabilirsiniz. Şimdi de fıstıklısını yapıyorum. Ve arkadaşlar, eğer beni buraya kadar izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız yemeklerimden ilk siz haberdar olursunuz. Desteğinize ihtiyacım var kanalımın büyümesi için, güzel bir yerlere gelebilmesi için. Şimdiden hepinize ayrı ayrı tek tek çok teşekkür ederim. Aralardan dökülen olabilir, hiç önemli değil. İç harcına koyup tekrar kullanabilirsiniz. Bu şekilde borcamımı tamamen dolduruyorum. Tekrar bir tane daha gösteriyorum. Tamamen bittikten sonra tereyağımı bir güzel erittim ve köpüğünü aldım arkadaşlar. Tereyağının üzerinde biriken köpüğü mutlaka alın. Altında biriken sütü de kullanmıyoruz. Video çok uzamasın diye orayı göstermedim size. Ama mutlaka tereyağının üzerinde biriken köpüğü alın. Yoksa üzerinde böyle yanık yanık oluyor. Güzel olmuyor. Şöyle fazlalıklar da olursa, çok uzun olursa elinize kesebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsini yerleştirdim ve fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde tereyağımı döküyorum. Dediğim gibi önceden köpüğünü aldım ve altında biriken sütü de kullanmıyorum tereyağının. Ve 180 dereceye ayarladığım fırına iyicene piştikten sonra arkadaşlar 170'e veya 175'e indiriyorum derecesini. Bir 5 dakikada o şekilde bekliyorum. Kadayıfın çok iyi kavrulması önemli. Evet, bütün yağını sürdüm ve fırına veriyorum.
Bu da fırından çıkmış hali. Gördüğünüz gibi çok iyi kavruldu. Ve tatlımın ilk sıcağı çıktıktan sonra arkadaşlar ilk sıcağı çıkıyor. Ve ondan sonra soğuk şerbetimi döküyorum. Ve burada bir püf noktası daha belirteyim arkadaşlar. Kadayıftan kadayıfa çok değişiklik gösterebiliyor şerbet miktarı. Bazı kadayıf çok şerbet çekiyor, bazıları da daha az çekiyor. Eğer şerbetiniz az gelirse daha sonradan ekleme yaparsınız veya çok gelirse biraz şerbetini ayırırsınız. Burada onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Önemli. Ve bir saat sonra kadayıfımız hazır yemeğe. Mükemmel bir şey oldu. Çıtır çıtır, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bir hamur kesme aparatıyla kestim ben. Dilerseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Bu şekilde daha kolay oldu kesmesi. Üzerine de biraz toz Antep fıstığı gezdirdim. Ve kadayıfım hazır. Ben çok bekleyemedim. Şerbetini çok iyi çekmemişti sunumu yaparken. Siz bir saat bekleyin. Çok vaktim yoktu benim. Şimdiden herkese afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.